Emniyet Genel Müdürlüğü verilerine göre trafikte kural tanımayan ve tedbirlere uymayan sürücü ve vatandaşlar iki bin yirmi üç yılında birçok acının yaşanmasına sebep oldu. Samsun'da dört bin dört yüz on üçü ölümlü, yaralamalı ve beş bin iki yüz yirmi ikisi maddi hasarlı, toplamda dokuz bin altı yüz otuz beş kaza meydana geldi. Bu kazalarda otuz dört kişi hayatını kaybetti. altı bin altı yüz altmış dokuz kişi yaralandı. Samsun trafik kazalarında ölen kişi sayısında yirmi sekizinci sırada yer aldı. Türkiye genelinde iki bin yirmi üç yılında beş yüz elli beş bin altı yüz altmış sekiz kaza meydana geldi. Bu kazaların iki bin dört yüz yirmi dördü ölümlü kaza olarak kayıtlara geçti. Kazalarda iki bin dokuz yüz seksen dört kişi hayatını kaybetti. üç yüz elli dört bin üç yüz yirmi üç kişi ise yaralandı.